Burası çok güzelmiş ya. Selin, bahçede keçi var.
Evet, Sakız Hanım. Sakız, Eylül Hanım'a merhaba dedin mi?
<laughs> Dedi gerçekten.
Evet. Ee, şimdi görünmese de bir de Mösyö Tospa var, benim kaplumbağam. Bir de arada gelen mahallenin köpeği var, Karamuk. Bir de yukarıda Çiçi var.
Çiçi?
Hı hı. Benim balığım. Yani daha çok dert ortağım.
Güzelmiş.
E, o zaman ben size bir su getireyim. Sonra da yemek söyleriz. Siz keyfinize bakın.
Tamam.
Selin. Selin.
Demir, hoş geldin.
Ee, iyiyim demiştim. Buraya kadar gelmene gerek yoktu.
Doktor Eylül Hanım'ın biraz dinlenmesi gerektiğini söyledi. Biz de buraya gelip biraz lafladık. Yemek söyleyecektik, sana da söyleyelim mi?
Hayır, gerek yok. Aç değilim.
Aa, dolapta senin geçen gün yaptığın zeytinyağlı var. Ay Eylül Hanım, gerçekten tadına bakmanız lazım çünkü çok lezzetli olmuş. Demir'in en iyi yaptığı yemek. Hemen getiriyorum.
Portakallı kereviz mi yaptın?
Senin ne işin var burada Eylül?
Selin davet etti. Ben gidiyorum. Ya Selin'cim sen hiç zahmet etme, ben zaten çıkıyorum şimdi.
Aa, ama nereye gidiyorsunuz? Daha şimdi geldik. Yemek bile yemediniz.
Benim zaten bir işim vardı, unutmuşum. Siz yiyin yemeğinizi. Bugün için tekrar çok teşekkür ederim.
Aa, rica ederim ama benim aklım sizde kalır. Bir yarım saat daha kalsaydınız bari.
Mümkün değil. Tekrar teşekkür ederim.
Ee, ama Eylül Hanım peki nasıl gideceksiniz?
Ben buradan bir taksi bulurum. Siz hiç zahmet etmeyin. Sonra görüşürüz.
Demir. Demir bak ya çok kötü oldu. Ben doktoruyla da konuştum. Yalnız kalmaması lazım ve dinlenmesi lazım. Şimdi tek başına taksiye binmesin. Sen onu götürür müsün? Lütfen.
Tamam, götürürüm. Sen ne yapacaksın?
Ben de yemeğimi yer şirkete geçerim.
Orada görüşürüz.